Ama bunların kafası basmaz. Yok bunlarda böyle bir araştırma. Ben ekonomistim.
Ben ekonomistim.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Benim alanım ekonomi.
Muhakkak sizi biraz korku, açlık ve mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmekle deneriz. Sabredenlere müjdele.
Sene bin dokuz yüz yirmi dört bir dolar doksan kuruş. Sene bin dokuz yüz doksan iki bir dolar şu anda sekiz bin iki yüz Türk lirası. Bugüne kadar biz yönetmedik bu ülkeyi. Bunlar yönetti. Türkiye'miz bir borç ülkesi. Hala kendi bağımsızlığımızı kazanmış değiliz. İnsanımız ruhen bağımsız değil, kültürel noktada bağımsız değil, ekonomik noktada bağımsız değil, askeri ve siyasi noktada bağımsız değil. Ülkemizin mukadderatını hala Batı tayin ediyor. Batıcı zihniyetler tayin ediyor. E bunu reddeden bir zihniyetten daha ilerici hangi zihniyet olabilir? Ancak alim düzen olur.
Onların tankları, füzeleri, topları, uzaylara giden şusu busu her şey olabilir. Teknoloji olarak her şey olabilir. Olsun be. Bizim Allah'ımız var.
Döviz alıp altı liradan yedi liradan, niye? Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha, on on beşe satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü beş liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz. Çok beklersiniz. Çok bek, çok bek, çok bekler, çok bekler, çok bekler, çok beklersiniz. En büyük ekonomik saldırısıyla karşı karşıya kaldık. Ve o saldırıda birileri Türkiye ekonomisi batacak, dolar yedi lira, sekiz lira, on lira olacak diye hayaller kurdu. Takip ettik değil mi? Ve o gün o büyük saldırıya tıpkı on yedi yirmi beşte olduğu gibi, tıpkı on beş Temmuz'da olduğu gibi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde güçlü yumruğumuzu vurduk, doları beş liraya düşürdük mü?
Bu. Ama Bay Kemal'in kafası bu işlere basmaz. Anlamaz bu işlerden.
Allah aşkına soruyorum. Yahu Türkiye'nin ekonomisini belediye başkanlarının düzeltme şansı var. Belediye başkanlarının Türkiye'nin ekonomisine yön verme imkanı var. Kur spekülasyonu denilen bir olayla karşı karşıya kaldık. Ve bunu ne yaptık? Bir saatte Atıverdik. İş zıvanadan çıkmaya başlayınca da yeni paketimizi kamuyla paylaştık.
Ekonomi verileri iyiydi. Ortada sert çıkışı gerektirecek bir durum yoktu dedi. Döviz kuru tartışması üzerinden muhalefete yüklendi.
Sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.